Okey.
Herkese merhaba. Ben Sinem Şahingün, aile danışmanıyım. Bugünkü sunumumda bağlılık ve bağımlılık konusunu işlemek istedim. Ve buradan da başlıyorum. İlişkide bağlı mısın, bağımlı mı? İlk önce bağlılık nedir? Bunun bir tanımını yapmak istedim. İlişkilerde bağlılık, bir kişiye özgürce sevgi, saygı, yakınlık duymak ve yakınlık göstermek demektir. İlişkideki taraflar kendilerini birbirlerine muhtaç ya da bağımlı hissetmezler. Yaşamlarına partnerleri olmadan da devam edebilirler. Yani sen olmadan da yaşayabilirim ama hayatı seninle yaşamayı tercih ediyorum anlayışı hakimdir. Yani bir zorunluluk duygusu olmadan, herhangi bir korku ve tedirginlik olmadan hayatı yaşadıklarını söyleyebiliriz. Şimdi bağımlılık nedir? Bunun bir tanımını yapalım. İlişkilerde bağımlılık, kişinin davranışlarını, duygularını ve düşüncelerini kontrol etmek istemesine rağmen kontrol edememesi, kendisini bir başkasına muhtaç hissetmesi ve kendisiyle içsel bir çatışma yaşamasıdır. Bu ilişkide taraflar birbirleri olmadan yaşayamayacaklarına inanır. Bu durumu dünyanın sonuymuş gibi algılayabilir ve ayrılığa asla tahammül edemezler. Burada da biraz önceki kavramın tam tersine aslında bir zorunda hissetme ve bir korku var. Şimdi bu iki kavram arasındaki farka bir bakalım. Bağlılık, yakınlık, şefkat, birlikte olmaktan mutluluk duyma duygularını içerirken, bağımlılık ise onsuz yaşayamama, alışkanlık, vazgeçememe ve korku duygularını içerir. Evlilik ya da duygusal ilişkilerde bireyler eşlerini hayatlarının merkezine koyup tek beden, tek ruh, tek zihin olmaya çalışıyorsa bu bağımlılığa giden bir ilişkidir. Bu kişilerin çocukluğu incelendiğinde annelerinin zorlayıcı, mesafeli, öfkeli, ihmal edici ya da reddedici olduğu görülebiliyor. Yani ihtiyaçları uygun biçimlerde karşılanmadığında bu çocuklar yetişkinliklerinde bağımlı ilişkiler geliştirebiliyorlar. Bağımlı kişilik yapısı. Bağımlı kişilik yapısındaki insanlar başka bir kişiye veya nesneye bağlı olarak yaşamını devam ettirebileceklerine inanırlar, onsuz yaşayamayacaklarını düşünürler. Bağımlı kişilik yapısındaki biri, bağımlı olduğu kişiye bazen zarar verecek kadar birlikte olmak arzusunda olabilir. Buradaki zarardan kastım fiziksel bir zararı kastetmiyorum sadece.
Burada hani birey bir şekilde o bağımlı yapısından dolayı karşısındaki insanın özgürlük alanını kısıtlayıp aslında onun bir birey olduğunu ve bir alanı, sınırları olabileceğini görmezden gelerek orada kişiyi kısıtlayabiliyor. Kişiye zarar vermeden kastım da o kişinin yani partnerinin çevresiyle olan ilişkisini zedeleyebiliyor, kimseyle görüştürmek istemeyebiliyor, çok aşırı derecede kıskançlıklar yapabiliyor. Hep benim dediğimi yapacaksın anlayışıyla hareket ederek karşısındaki insanın aslında duygularına ciddi derecede zarar veriyor. Bunu kastettim burada. Ayrıca bu yapıda olanlarda yalnız kalamama, kendini ifade etmede zorlanma, özgüven eksikliği, hayır diyememe, terk edilme korkusu ve bu konuda süreklilik gösteren düşünceler içinde bulunma gibi özellikler görülmektedir. Yani buradaki ifadelerden de tabii ki anlayacağımız üzere aslında alt planda gerçekten ciddi düzeyde bir korku hakim. Ya yalnızlık korkusu ya terk edilme korkuları gibi, işte hayır diyememe, hayır dersem sevilmeyebilirim, insanlar benden uzaklaşabilir gibi ya da özgüven eksikliği gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Şimdi insan neden bağımlı olur? Bağlanma kuramına göre insanlar dünyaya bir bağlanma ihtiyacı ile gelirler. Bu arada tabii şöyle bir şey var. Bağlılık ve bağımlılık konusunu işlerken bağlanma kuramına atıfta bulunmak istedim. Bu kuramı işlemeden olmaz. Çok önemli. O yüzden burada da bu konunun özellikle üzerine düşerek açıklama yapacağım. Bağlanma kuramına göre insanlar dünyaya bir bağlanma ihtiyacı ile gelirler. Bağlanma, bebek ile ona temel bakım veren kişi arasında oluşan bağdır ve dolayısıyla hayata ilk bağlanma genelde anne ile başlar. Bakım veren, bebeğin fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarını yeterli şekilde karşılıyorsa, bebek anneye güvenli bir şekilde bağlanır. Kurulan bağ çocuğa sevildiğini, değerli olduğunu hissettirir. Bakıma yoğun oranda muhtaç olunan bu dönemde bağın çok kuvvetli olması gereklidir. Ancak çocuğun biyolojik ihtiyaçları ile sıcaklık, sevgi, yakınlık, şefkat ve dokunma gibi duygusal ve sosyal ihtiyaçları karşılanmazsa çocuk güvenli bir şekilde bağlanamaz. Yani burada sadece fiziksel ihtiyaçlar değil, psikolojik ve duygusal ihtiyaçların da çok önemli olduğunu vurguluyoruz.
Bağlanma süreci bir bağlılık ve akabinde bir ayrılma sürecini gerektirir. Yani bebeklik döneminde anneye bağlanan çocuk akabinde annesinden ayrışmak isteyecektir ve bu beklediğimiz olması gereken bir durumdur. Yani güvenli bağlanma ve güvenli ayrılma. Anne eğer sağlıklı kişilik örüntüleri olan bir birey ise çocuğunun kendisinden ayrışmasına, çevreyi tanıyıp dış dünyayı keşfetmesine izin verecektir. Ancak anne kaygılıysa ya da sağlıklı örüntüleri olan biri değilse çocuk kendisinden uzaklaştıkça tüm kaygı ve korkularını çocuğa yükleyerek kendisinden ayrışmasına izin vermeyecektir. Yani çocuğun her hareketinde arkasında olacak, sürekli onu koruma arzusunda olacak, düşebilir, canı yanabilir, bir yerini vurabilir vesaire gibi düşüncelerle sürekli çocuğun peşinde olacaktır. Çocuk anneden biraz uzaklaşıp arkasını dönüp annesine baktığında annesinin izin vermeyen, kızgın olan, sevgisini geri çekmiş halini görecektir. Bu şekilde çocuk kendi kafasında annem bana kızıyor, beni onaylamıyor. Demek ki dış dünya güvensiz ve ben yanlış bir şey yapıyorum. O zaman geri dönmeli, annemin yakınında olmalıyım gibi bir inanç geliştiriyor. Böylece anne farkında olmadan çocuğu kendisine bağımlı bir hale getirmiş oluyor. Yani burada aslında bakım verenlerin, anne, baba, çocuğa o bakımı sağlayan her kimse, bağlanma nesnesinden bahsediyorum. O yetişkinin bütün kaygı ve korkularını kendi çocuğuna, bakmış olduğu çocuğa yüklemesinden bahsediyoruz. Yani bu çocuğa bir zarar gelir, işte çocuk düşer, bir yerine vurur, bir yeri kırılır, şöyle olur, böyle olurdan ziyade aslında bireyin kendi korkularıyla alakalı bir durum. Çünkü orada çocuk düşse bile bu çocuğa duygusal olarak verilen zarardan çok daha az bir zarar gelmiş olacak çocuğa aslında. Ama bu şekilde bu kaygılar ve korkularla çocuk bir ömür bu zarara maruz kalmış oluyor. O yüzden çok daha sıkıntılı ve ciddi bir durum. Bağımlı olduğunuzu nasıl anlarsınız? Burada bazı özelliklerden bahsettim. Bağımlı kişilik yapısıyla alakalı. Bunları işleyelim, konuşalım. Birincisi, bireyin sadece eşinin yorumuyla kendini değerli hissetmesi ve onaylanmadan, desteklenmeden karar vermekte zorlanması. Yani kişi tek başına değerli olduğunun farkında değil ve kendi değerini karşısındaki insanın davranışlarıyla ölçüyor bir şekilde. Karşımdaki insan bana bir şekilde iyi davranıyorsa, bana kendimi iyi hissettiriyorsa ben değerliyim. Eğer kötü davranıyorsa değersizim gibi bir inancı olabiliyor bilinçaltında.
İkincisi, ilişkiyi istediği noktaya götüremeyeceği düşüncesi ve bununla ilgili oluşturduğu senaryolar. Tabii ki burada birazcık felaketleştirme savunma mekanizmasını görebiliyoruz. İstediği, beklentisi, kafasında planlamış olduğu o plan her neyse o gerçekleşmediğinde eyvah çok kötü olacak. Ve bunun altında da tabii ki o yalnızlık, terk edilme kaygıları, korkuları yatıyor. Ve kişi bir felaketleştirme savunma mekanizmasıyla olayları çok ajite edebiliyor. Bir diğer madde eş tarafından terk edilme korkusu. Sürekli terk edilebileceğini düşünüyor kişi ve yapılan en ufak, çok basit bir davranışı bile eyvah beni işte terk mi edecek, benden ayrılıyor mu, benden soğuyor mu şeklinde algılayabiliyor. Bir diğer maddemiz tasvip edilmeme veya reddedilme korkusu yüzünden eşiyle anlaşmazlıklarını açıklamaktan çekinmesi. Evet, burada da ikinci ikili dediğimiz yetişkinlik döneminde kendi partneriyle olan ilişkisinde aynı çocukluğunda olduğu gibi birinci ikili de, yani erken çocukluk döneminde kendi ebeveynleriyle geliştirmiş olduğu davranış yapısını aslında tekrarlıyor birey yetişkinlik döneminde. Orada da eğer çocukken kendi düşüncelerini, ihtiyaçlarını dile getirdiğinde bir şekilde hep reddedildiyse ve yalnız kaldıysa yetişkinlik döneminde de bunun aynı şekilde devam edeceğini düşünüyor. Bilinçaltında böyle düşünüyor tabii ki. Ve ondan dolayı da ihtiyaçlarını, beklentilerini, isteklerini karşı tarafa ya hiç söyleyemiyor, çok çekiniyor ya da söylese bile karşı taraftan bir tepki gördüğünde hemen geri çekiliyor ve karşı tarafa bir uyum sağlıyor. Ve dolayısıyla aslında kendisi olmaktan çıkıyor. Yani ortada kendi karakteri diye bir şey kalmıyor. Karşı tarafa uyumlanmak zorunda hissettiği için kendini. Bir diğer madde, ilişki biter bitmez yeni bir ilişki arayışı içerisine giriyor. Burada da tabii ki bağımlı kişilik örüntüsü olan kişilerde bu durumu çok sık gözlemleyebiliyoruz. Çünkü kendileri tek olduğunda büyük bir boşlukta hissediyorlar kendilerini. Ve hayatta kalmam için benim tamamlanmam lazım. Ben şu anda eksiğim. Benim tamamlanmam için de bir partnerimin, bir eşimin, bir sevgilimin olması gerekiyor. Ve benim hemen birisine yapışmam, bağımlı bir hale gelmem gerekiyor diye düşünüyor. Bu arayış bundan kaynaklanıyor.
Bir diğer maddemiz yalnız kalma korkusu ve güvende hissetme gereksinimi ile sürekli iletişim halinde olma isteği. Burada da tabii ki yine bu yalnız kalma korkusu, terk edilme korkusu, bu korkularla iletişim halinde olmadığında karşısındaki insanın onu hep terk edeceğini ya da ondan soğuyacağını, uzaklaşacağını düşünüyor. Ama iletişim halinde olmak ona kendisini daha güvende hissettiriyor ve bir tehlike unsuru olarak görmüyor olayı iletişim halinde olduğunda. Bir diğer maddemiz eşini aşırı derecede kıskanma ve kısıtlama. Tabii ki bu kıskançlığın ve kısıtlamanın altında da kontrol etme kaygısı yatıyor. Kontrol ettiğinde, her şeye hakim olduğunda her şeyin istediği gibi gideceğini düşünüyor ama bu durum genelde böyle olmuyor. Hatta tam tersi oluyor maalesef. Ne kadar kontrol etmek isterseniz isteyin, işler o kadar çığırından çıkabiliyor. Bir diğer madde de tüm hayatını eş odaklı yaşama. Biraz önce de söylediğim gibi yani ortada aslında kişinin ben diyebileceği, benim karakterim, benim kişiliğim diyebileceği bir şey kalmıyor. Çünkü hayatının merkezinde kendisi yok. Partneri her kimse hayatının merkezinde o var. Sürekli ona uygun bir hayatı yaşama, karşısındaki insanın ihtiyaçlarına ve beklentilerine uygun bir hayatı istemeyerek de olsa yaşamak zorunda kalıyor birey. Bu özelliklerle bağımlı olduğunuzu anlayabilirsiniz. Tabii ki bunların hepsinin olmasına gerek yok. Ama eğer birçoğu varsa bağımlı bir kişilik örüntünüz olduğundan bahsedebiliriz. Buraya bir tane fotoğraf ve bir cümle koydum. Bunun sebebi şu, bağımlı olmayı tek bir resim ve cümleyle anlatmam istenseydi muhtemelen bu resim ve bu cümleyi kullanırdım. Senden nefret ediyorum ve ne olur beni terk etme. Bağımlı kişilik örüntülerinde durum aslında tam olarak budur. Burada sağlıklı bir ilişkiden ziyade toksik bir ilişkiden bahsedebiliriz. Kişi karşısındaki insanın kendisine uygun mu değil mi, ihtiyaçlarını karşılıyor mu, beklentilerine uygun hareket ediyor mu, kendisine değer veriyor mu gibi kavramlardan ziyade tamamen karşı taraf odaklı yaşadığı için ve hayatında biri olsun da o benim hayatımda olsun da ben her şeye razıyım anlayışıyla hareket ettiği için, yani etmek zorunda hissettiği için kendini, karşısındaki insanı ne kadar yanlış bulursa bulsun, kendisine uymadığını, kendini değersiz hissettirdiğini düşünse bile, yani aslında bu ilişkinin yanlış bir ilişki olduğunu düşünse bile O ilişkiden çıkma kapasitesi yoktur. Çıkamaz o ilişkiden. Çünkü orada bir bağımlılık söz konusudur. O yüzden de aslında bilinçaltında, alt planda partnerine senden nefret ediyorum diyordur. Ama ne olur beni terk etme, sen gidersen ben ne yaparım, ben yaşayamam anlayışı hakimdir. Burada biraz daha detaylı olarak bağlanma kuramı ile bağımlılık arasındaki ilişkiyi incelemek istedim, açıklamak istedim. Bağlanma, bireyin başka bir kişiden yakınlık bekleme eğilimi ve bu kişi yanında olduğunda bireyin kendisini güvende hissetmesidir. Bağlanma kuramı da John Bowlby'nin ortaya atmış olduğu bir kuramdır. Bu kurama göre bireyler bağlanmaya biyolojik ve duygusal sebeplerden dolayı ihtiyaç duyarlar. Yani bağlanmanın evrimsel bir geçmişi vardır. Burada bu kuram aslında özellikle ve özetle şunu söylüyor. Yetişkinlik döneminde yaşamış olduğumuz ilişki, erken çocukluk döneminde yaşadığımız ilişkinin bir tekrarıdır, benzeridir diyor bu kuram. Çocukluğumuzda ebeveynlerimizle, bizlere bakım verenlerle nasıl bir ilişkimiz olduysa, yetişkinlik döneminde de partnerimizle o ilişkinin benzeri ilişkiler kurarak benzer davranışlarla kendimizi ifade ederiz diyor. Bağlanma sistemi uyarınca bir çocuk bağlanma figürüne yakınsa ve bu figürden yeterince bakım, ilgi alabiliyorsa ya da sevildiğini ve güvende olduğunu hissediyorsa çevresine karşı daha ilgili sosyal davranışlar geliştirir ve başkalarına güven duyar. Yani hayat bu insanlar için güvenli bir yerdir, yaşanılası bir yerdir. Bunun tam aksi durumda ise kişi kaygı geliştirir, güvende olma ve sakinleşme duyguları sekteye uğrar. Burada da kişi aslında sadece ebeveynine güvenli bağlanamamakla kalmıyor. Sadece ebeveynini değil, tüm dünyayı güvensiz olarak algılıyor. Tüm sosyal çevresini, arkadaşları, işte iş ortamı, dünya, hayat, her yer onun için güvensiz bir alan haline geliyor. Ve tabii ki bu durum kişiyi ciddi düzeyde etkiliyor. Başka bir deyişle güvenli bağlanmanın eksikliğini yaşayan çocuk kendini kızgın hisseder ve zamanından önce gerçekleşen ayrılmadan dolayı bağlanma figürüne saldırmak isteyebilir. Ancak misilleme korkusu ile buna cesaret edemez, bağlanma figürünü uzağa itemez. Böylece endişe ve öfke duygularını bastırmak zorunda kalır, güvensizlik algısı yükselir, duygusal ifadede yetersizlik olur.
Tabii ki burada hani çocuk her zaman çok uysal davranışlar göstermiyor. Bazen tepkisel davrandığı, agresyonlu davrandığı davranışlar oluyor ama bunu uzun süre devam ettiremez. Çünkü bir şekilde bakım verenine uyumlanmak zorundadır. Bakım verene karşı gelecek bir cesareti çocukta yoktur. Çünkü o çocuk hayatta kalmak için annesine, babasına, bakım verenine muhtaçtır. Onlar olmadan hayatını devam ettiremez ve hani ben annemi babamı karşıma almayayım, onlar olmadan ben hayatımı sürdüremem inancı geliştirir ve o anne babaya da uygun olacak şekilde davranışlar ya da reaksiyonlar geliştirir diyebiliriz. Bowlby ayrıca bağlanma kişisi erişilebilir olmadığında bebek ve çocukların ayrılık kaygısı yaşadığını öne sürer. Ayrılık kaygısı, ebeveyn tarafından terk edilme, reddetme tehditleri, çocuğun kendini sorumlu hissettiği bir ebeveyn hastalığı, ölümü gibi olumsuz aile deneyimlerine dayanır. İşte bu ayrılık kaygısı ve bebeğin anneden güvenli bir şekilde ayrılamaması kişinin bağlanma figürüne bağımlı hale gelmesine sebep olur. Burada da tabii ki şöyle bir durum var. Bu ayrılık kaygısı yukarıda bahsetmiş olduğum hani fiziksel anlamda bir terk edilme, ölüm, hastalık gibi şeylerin dışında da gelişebiliyor. Bir örnek vermek gerekirse bir anne ve baba düşünelim. Bu anne baba tartışsın birbiriyle. Eğer burada kişilerin çok sağlıklı kişilik örüntüleri ve savunma mekanizmaları yoksa bu tartışmalarını çocuğa yansıtarak kendi ruh hallerini de aynı şekilde bozarak o anda çocuğun ihtiyaçlarını göremezler. Çünkü öyle bir kapasite de yoktur bireyde eğer sağlıklı örüntüler yoksa. O anda kişinin tek derdi eşiyle yapmış olduğu tartışmadır. Orada paterni tetiklenmiştir. Üzerine basılan yaraları vardır. Bazı kaygıları, korkuları tetiklenmiştir. Ve o anda sadece bunların üstesinden gelmek ister o anne ya da baba. Dolayısıyla orada çocuğun fiziksel ya da duygusal yönden, psikolojik yönden bir ihtiyacı varsa bunu göremeyebilir. Çünkü o anda empati yapacak duygusal kapasitede değildir. Bunun gibi tabii ki örnekler artırılabilir. Bebeklik dönemine dayanan Bebeklik dönemine dayanan sosyal davranışlarımızın temeli anne ve bebek arasındaki bağlanmadır diyen bu kuram, bebeklikte yaşadığımız bağlanma tarzımızın duygusal ve sosyal gelişimimizi etkilediğini ve yetişkinlikte kurduğumuz duygusal bağlarla çok yakın bir ilişkisi olduğunu söylüyor bize. Bowlby'ye göre bağlanma davranışı bebeğin birincil bakım verene arzu ettiği yakınlığı kurması ve devam ettirmesi için gösterdiği her tür davranıştır. Bowlby, bebeğin ayrılık durumunda gösterdiği tepkilerinin ilk bağlanma figürüne, yani bebeğe bakım ve koruma sağlayan birincil figür olan anneye karşı bağlılık davranışları olduğunu belirtmiştir. Burada da aslında kastettiğimiz şey biraz önce söylemiş olduğum konu. Çocuk birincil ikiliyle olan ilişkisinde, yani ebeveynlerinle olan erken çocukluk dönemdeki ilişkisinde kendi anne ve babasına uygun davranışlar geliştiriyor. Burada eğer anne ve baba daha böyle sağlıklı savunma mekanizmaları olan bir bireyse ve çocuğa kendisini keşfetmesi için, dünyayı tanıması için yeterli alanı ve özgürlüğü sağlıyorsa, çocuğa bir kısıtlama, müdahale, eleştiri gibi durumlar söz konusu değilse çocuk daha sağlıklı, sosyal davranışlar geliştiriyor. Ama anne ve babada sağlıklı olmayan savunma mekanizmaları varsa ve kişilik örüntülerinde bazı problemler varsa bu sefer o çocuk o anne ve babanın davranışlarına, tepkilerine uygun davranışlar geliştiriyor. Burada şöyle bir örnek verebiliriz belki. Çocuğun kendisini her ifade ettiğinde anne ya da babadan tepki aldığını düşünelim. Yani çocuk ne zaman kendisi olsa, sorular sorsa ya da merak ettiği şeyleri dillendirdiğinde anne ya da babadan sürekli sus, çok konuşuyorsun, yeter artık gibi olumsuz, negatif dönüşler alıyorsa orada çocuk o durumda tamamen sessiz kalarak evet ben kendim olduğumda, bu soruları sorduğumda annem ve babamdan tepki alıyorum. Demek ki benim bunları sormamam gerekiyor ve ben şu anda susmalıyım. Yoksa ben bu ilişkiden zarar göreceğim şeklinde susma davranışı geliştirebiliyor çocuk. Geri çekilme davranışı geliştirebiliyor. Yani aslında bir geri çekilme oluyor. Bunu da bir örnek olarak vermiş olalım.
Özetle bakım veren kişiyle erken çocukluk döneminde kurulan bağ nasılsa, yetişkin dönemde romantik ilişkilerde kurulan bağ da öyle olacaktır. Yani küçükken ebeveyne bağımlı bir örüntümüz olduysa, aşk ilişkisinde de bu durum aynı şekilde tekrar ederek kişi partnerine bağımlı hale gelecektir. Bağlılık ve bağımlılık arasındaki önemli fark, bağlılık aidiyet duygusu ile ilgiliyken bağımlılık kaybetme korkusuyla ilişkilidir. Yani burada aslında birbiriyle tam ters orantılı bir durum var. Bağlılıkta tamamen bir güven söz konusu ve korku diye bir şey yok. Bireyler farklı duygu, düşünce ve davranışları gösteriyor olsalar da, hayata bakış açıları farklı olsa da birbirlerinin düşüncelerine ve hayatı yaşayış şekillerine saygı duyarak bir güven çerçevesi içerisinde hayatlarını devam ediyorlar. Korku sıfır. Ama bağımlılıkta bu durumun tam tersi şekilde korku çok yüksekken güven duygusu çok az oluyor maalesef. Ve ondan dolayı da bu korkularıyla ve tedirginlikleriyle hayatlarını devam ettirmek zorunda kalıyorlar. Ve son olarak da bağımlılıkla kişilik bozukluğunun ilişkisini incelemek istedim. Kişilik bozukluğu, kişinin sağlıksız bir duygu, düşünce ve de davranış tarzına sahip olduğu bir tür zihinsel bozukluktur. Başka bir ifade ile kalıplaşmış düşünce tarzı ve tutumlarla devam eden ruhsal rahatsızlıklara verilen genel bir isimdir. Kişilik bozukluğu olan bir kişi durumları ve insanları algılamakta veya ilişkilendirmekte zorlanır. Bunları bazen ya hiç algılayamıyor ya da çok yanlış algılayabiliyorlar. Kişilik örüntülerine baktığımız zaman partnerine en çok bağımlılık gösteren örüntülerin bağımlı kişilik ve borderline kişilik örüntüleri olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle bu iki kişilik örüntüsünde tabii ki çok ön plana çıkıyor bağımlı olma duygusu. Genel olarak bağımlı kişilik örüntüsünde kişi kendisini partnerine muhtaç gördüğü ve ihtiyaçlarını kendisi gideremeyeceğini düşündüğü için borderline kişilik bozukluğunda da bir terk edilme ve yalnızlık korkusu olduğu için partnerlerine bağımlı ve yapışkan bir davranış örüntüsü sergilediklerini söyleyebiliriz. Çünkü bu normal olmayan kişilik örüntülerinde bireyler kendilerini tek başlarına bir birey olarak görmüyorlar. Kendilerini hani yarım görüyorlar diyebiliriz ve hayatıma birisi girsin, ben onunla beraber tamamlanayım. Benim ihtiyaçlarımı o görsün, gidersin. Benim hep yanımda olsun ve ben onunla beraber tamamlanmış olayım duygusu hakimdir. Hayatına giren insanın yanlış bir insan olduğunu bilse görse bile Orada o ilişkiyi bitirecek ya da o evliliği bitirecek kapasiteleri ve tahammül düzeyleri de olmuyor. Yani biri olsun da ne şekilde olursa olsun diyerek karşısındaki insanın tüm manipülasyonlarına bile bir şekilde müsaade ederek hayatlarını devam edebiliyor bu örüntüdeki kişiler. O yüzden burada hani nasıl bir kişilik örüntünüz olduğunu anlamanız gerçekten çok önemli. Burada sunumun da sonuna gelmiş bulunuyorum. Umarım sizlere de faydalı, yararlı bir sunum olmuştur. Faydalanabilirsiniz ümidimi ileterek sunumumu bitireyim. İlginiz için teşekkür ederim.
Teşekkürler Sinem Hanım.
Ben teşekkür ederim hocam. Var mı bir sorunuz ya da eklemek istediğiniz bir şey?
Hayır yok, çok güzel bir sunumdu. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim hocam.